Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar arkadaşlar. Didim Altınkum'da otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinin ikinci videosundayız. Ee, bundan önce yükleyeceğim videoda bunun hemen yan tarafında görmüş olduğunuz dairenin çekimini yaptık. Orası kısmi olarak tadilat yapılmış. Yine aynı bahçe kullanımına sahip. Burası da full yapılı, full eşyalı, daha özenle yapılmış bir daire. Onun için de biraz fiyat farklılığı var tabii ki de. Görmüş olduğunuz çekime başladığımız bahçe kullanımı ve önümde gördüğünüz L şeklinde olan balkon siz değerli dostlarıma, alıcıların kullanımına e, aittir. Yine ana girişimiz isterseniz apartmandan, isterseniz de e, buradan müstakil şekilde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün ferforjeleri yapılı. İsterseniz buradan kapıyı anahtarla açabilirsiniz. İsterseniz de çelik kapıdan içeriden giriş yapabiliyorsunuz. Dairemizin içerisine girdiğimizde küçük bir dipnot vermek istiyorum. Şimdi buradan Tuntaş e, Otel İlksan Öğretmenler Evi'nin olduğu noktaya dört yüz dört yüz elli metre yürüyüş mesafesindeyiz. E, Cennet Koyun olduğu noktaya da altı yüz elli metre yürüyüş mesafesindeyiz. E, hemen ön tarafımız Altınkum'daki Yalı Caddesi'ne bağlanan caddenin devamıdır. İnönü Bulvarı'na kadar birleşmektedir. Evimiz gördüğünüz gibi zeminde parkesinden sıvasına, e, eşyasına kadar her şey sorunsuz, eksiksiz, şahane bir şekilde döşenmiş. Siz değerli dostlarımın kullanımına hazırlanmıştır. Hemen ana girişimiz e, alt kattan biraz önce bahsetmiştim, isterseniz buradan da girebiliyorsunuz diye. Apartman girişimiz bu çelik kapıdan yapılıyor. Buradan girdiğinizde zaten hemen e, yanı başınızda ortak kullanım bir lavabomuz bulunuyor. Yine bütün beyaz eşyaları ayrı mutfağımız kullanıma hazır. Üst kata geldiğimizde de üç yatak odamız, bir banyo tuvaletimiz, iki tane de balkonumuz var. Hemen e, büyük misafir yatak odamızdan başlayalım. İki kişilik olan, görmüş olduğunuz gibi bütün eşyalarına kadar her şey hazır. <clears throat> Koridorda yapılmış güzel bir gömme dolabımız var. Onun haricinde de görmüş olduğunuz gibi ortak banyo tuvaletimiz komple A'dan Z'ye yenilenmiş. Hemen karşısında küçük misafir yatak odamız bulunuyor.
Ana yatak odamızda da gördüğünüz gibi altı kapaklı gardırobumuza kadar her şeyimiz geniş geniş ferah ferah sığacak şekilde çok geniş bir ebeveyn yatak odamız bulunuyor. Burada da ikinci balkonumuz var. Bu dairemiz güneydoğu cephelidir. Bir önceki çektiğimizde kuzeydoğu cephelidir ama buranın ferahlığını o dairede alamayacaksınız. O daireyi sizlere şöyle tavsiye edebilirim. Fiyat avantajı olarak burası beş milyon dokuz yüz bin liradan pazarlığı var. Görmüş olduğunuz videodaki her şey evin içerisinde kalacak. Fiyatın içerisinde mal sahibiyle de birebir siz değerli dostlarımla pazarlığını yapabileceğimiz bir konut burası. Ee, yazlık alımlarınız için hakikaten mesafe, denize olan mesafesi, bulunduğu konum itibariyle şiddetle tavsiye edebileceğimiz bir yer. Resmi evrak eksiği, iskanı vesaire her şey problemsiz. Yaklaşık on dört on beş yıllık bir binadayız. E, dairemizde de e, son olarak söylemeyi unutmayın. Bir tane ana yatak odamızda, bir de salonumuzda yine iki tane klimamızda takılı. E, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Beğendiğiniz portföylerimize yorum yapıp irtibat numarası bırakmanız halinde biz sizlere dönüşle sağlayabiliyoruz. Kendinize iyi bakın.